Kuzkuşla köyünde Pompacı Murat abimizin evine geldik. Davet etti bizi. Kiraz toplattı. Kirazları var. Burası malikanesi. Murat abimiz güzel yapmış gerçekten köyde. Kapısının girişi buradan. Buradan içeri giriyoruz böyle. Burası ön bahçesi. Buraya böyle bir çeşme koymuş. Güzel olmuş. Suyu da akıyor tabi. Evi böyle. Ön bahçesi böyle şu an. Burada hamakımız var. Sallanıyoruz. Ön bahçe bu kadar. Bu kiraz başı da bayağı var yani ama zamanı geçiyor artık. Evet. Buradan arka bahçeye doğru gidiyoruz. Vişneler var. Güzel bahçesi varmış yani. Erik var, kayısı var, elma var, ceviz var, ayva var. Buradan diğer bahçeye geçiyoruz, arka bahçeye. Adam bayağı emek vermiş yani buralara. Gerçekten burası bir dereydi. Bu dereyi bu hale getirmiş yani. Ağaçlandırmış, çok güzel olmuş. Evet, kirazlarımız böyle. Vişnemiz böyle. Maşallah kiraz gibi vişne. İşte bir kova topladık burada. 3 kişi geldik. Şahin Karaca, Bekir Dinçer, ben. Evet, vişnemiz böyle yani bayağı dallarında çok var. Evet. Böyle merdiven kurduk. Uzun uzatmalı merdiven. Alüminyum. Orada işimiz bitti. Eve girdik şu an. Yağmur da yağdı. Yemek yapıyor Murat abimiz bize. Burası Dikmen Köyü'nün Bastana Kayası yani arka tarafı. Tepede emcek fuarı var. Piknik alanı var orada. Evet. Gerçekten Murat abimiz güzel yapmış burayı.
Eve dönüyorum şu an. Abilerimiz bakalım ne pişiriyor. Onları da bir çekeyim. Evet.
Fevzi Bey.
Selamünaleyküm.
Yağmur kesildi.
Yağmur yok.
Aleykümselam.
İnceden yağıyor.
Hoş geldin Fevzi.
Siz de hoş geldiniz abi, sağ olun. Ne var ne yok.
Vallahi iyilik be.
Misafir geldiniz Kuzkuşla'ya.
Kiraz topladık biraz.
Kiraz topladık.
Evet.
Murat Bey'in yanındayız.
Evet, ben baştan izah ettim durumu, evet.
Ha.
Murat Bey de şu anda yemek
Murat Bey şu anda yemekle meşgul.
Yemek yiyoruz. Esota yapıyoruz.
Esöte başka?
Bulgur pilavı var yanında.
Maşallah.
Tavuklu.
Oo, iyi gider vallahi.
Salata var.
Evet.
Yanında kirazı var işte, vişnesi var.
Var var yani. Yok yok.
Var, var, var.
Yok yok yani. Var var.
Ha.
Evet, Murat Bey'in yanına gidiyorum ben şu an.
Şu dostum sağ olsun.
Balkonumuz böyle, şöminesi var. Tabii Murat Bey'den izin aldık yani de öyle çektik. Evet, şu an eve giriyorum. Murat abi!
Hop.
Geliyorum.
Gel.
Murat abimizin evi böyle. Direkt mutfağa giriyorum çünkü yemek kokuları şu an gelmeye başladı. Murat abi kolay gelsin ya, ne yapıyorsun?
Sağ ol, yemek yapıyorum size.
Vay, eline sağlık ya.
Ya yemek
Vallahi. Bekarlık sultanlık, kendin pişir kendin ye. Vallahi. Helal sana ya. Evet.
Evet.
Şu an Murat abim ocağın başında yemeğe karıştırıyor. Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Yavul yavrum.
Duygularını alayım. Murat abi.
Vallahi sizler geldiniz, memnun oldum çocuklar benim ziyaretime.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Davet ettin abi bizi. Biz de kırmadık geldik yani.
Allah da senden razı olsun yavrum.
Sağ olasın Murat abi.
Gel oturalım bakalım gel.
Evet.
Ha, vişneleri topladınız mı?
Vişneleri topladık abi işte. Yeter üçümüze. Allah bereket versin.
Hadi yavrum gel.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Gel dışarıda oturalım yavrum.
Evet.
Gel. Ha. Şöyle otur dinlen.
Ama yorulduk bayağı ha Murat abi. Gerçekten yorulduk yani. He. Yorucu işler.
Şimdi çayı koruz.
Evet. Dinleniriz o zaman.
İzleriz.
Çayı içti mi bütün yorgunluk gider.
Gider gider.
Maalesef öyle oluyor aynen.
Evet.
Evet. Ya köyün işleri var ya.
Oo, kardeşim Murat ne haber ya?
Buyurun Bekir Bey.
Yaradana kurban, yaradana.
Buyurun Bekir Bey.
Ay gözün yem ya. Aga, aga.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, sen nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin Bekir.
Hoş bulduk.
Koço.
Ha. Ulan seni kıskananların gözü çatlasın.
Allah Allah, beni kimse kıskanamaz.
Kimse kıskanmaz abi. Herkes kendi çabasında bir şeyler yapıyor.
Murat'ına Koço, Fevzi, Usta, Muhtar.
Yani. Evet, muhtarımız orada. Muhtarım siz de buyurun böyle gelin. Sizi masaya davet edelim ya.
İyi.
Muhtar Bey.
Birazdan yemeğimiz, çayımız oluyor zaten. Ocağa koyduk.
Teşekkür ederiz Murat abi.
Sonra devamını yaparsın.
Evet. Hayırlı günler diliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz izleyenlere. Murat abimize başta. Hayırlı günler.
Selamlar.
Hayırlı günler.